Bir hayli kızgınım herkese, en çok da kendime. Yapmak isteyip yapamadıklarıma, düşüncelerdeki zincirlere, kalıplaşmış içi boş nasihatlere. Bir hayli kırgınım herkese. Samimi olmayan gülüşlere, çıkar ilişkilerine, gel demeden çıkıp gelmeyen dostlara, duyguların hiçe sayıldığı, düşünce ve fikirlerin karın doyurmadığı bu sisteme kırgınım, bir hayli kırgın. Kızgınım sana, en çok da kendime. Manasız yaşayan herkese, sanata ulaştırmayı zorlaştıran, sırf karnımızı doyuran bu sisteme. Bir hayli öfkeliyim. Çok öfkeliyim kendime. Kendimi bin parça edip bin işle birden uğraşamadığıma, kilitleri çözemeyişime, alışıgelmişlikle boğulduğuma, sistemin parçası olduğuma, kurtarıcının ben olamadığıma öfkeliyim, öfkeli, çok öfkeli.